bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul doğumluyum. Erzincan kökenliyim aslında. Çocuk yaşlarımda tanıştığım edebiyat ve tarihi ilerleyen zamanlarda biraz daha fütürist bakış açısıyla kendim öncelikli olarak Rabbin Seni Duyar eseriyle başlattım. Rabbin Seni Duyar eserimde manevi havaya öncelik verdim. Onun akabinde Çakıl Taşı kitabımızda kişisel gelişim, bu ikisini de birleştirerek spiritüelizmi ekledik. Üç tane hali hazırda kişisel gelişim, manevi inkişaf ve spiritüelizm kitabımız oldu. Bunların hepsi yeni bir ekolün temsilcisi. Hemen akabine de çocuklarımızın e, manevi ve milli duygularını geliştirmeleri için Baybars, Tomris ve Kama Tarkan kitaplarını çıkarttık. Yeni eserlerimiz de devam ediyor. E, akabine çıkacak olan kitaplarımızda da özellikle spiritüelizm ve kişisel gelişime öncelik tanıyoruz. Çocuklarımız için çok daha farklı düşüncelerimiz var. Biraz daha milli ve manevi değerlere öncelik veriyoruz onlarda. Günümüzde e, yazarlarımızın bu konulardaki açıklarını kapatmaya çalışacağız.
Efendim ben e, kitaplarınızın bir tanesinin arkasına baktım. Arkada ilginç, e, ürkütücü e, yazılar vardı. Dijital ve farklı mecralarda bu kitap yazılırken olaylar yaşanmış. Bunları bir anlatır mısınız bize?
Vaveyla ile Nun kitabımız, e, Vaveyla çığlık demek. Spiritüelizmde e, günümüzde çok fazla bilgi kirliliği var. Özellikle sosyal medya ve internet üzerinde. Aslını bilen insan sayısı oldukça az. Vaveyla aslında çığlık isminde bir alemin ismidir. E, yeryüzünde sadece bizim bildiğimiz insanlar, hayvanlar ve bitkiler dışında metafiziksel varlık diye adlandırılan bir varlık silsilesi vardır. E, onlardan birebir olarak duyulup alınan bilgiler üzerine hazırlanmış bir kitap. Ve bu kitap hazırlanırken dijital ortamlardan sürekli silinmesiyle ünlü. Tam dört sene boyunca hazırlanmaya çalışıldı. En sonunda eski usul kalemle yazıldı ve nihayet huzurlarınızda.
Çok enteresan ama yani anlattığınız e, insanlar farklı yorumlar yapabilir. Peki e, tamam, bunu geçelim. E, gençlerimiz Türkiye'de şu anda e, onlara kitapla ilgili ne söylemek istersiniz? Çünkü ben şunu biliyorum. Ülkemizde yeni neslin pek kitap okuma alışkanlığı yok. E, Bu konuyla ilgili ne söylüyorsunuz?
Kitap okumak yerine sosyal medyada ya da internette kısa bilgiler edinip yollarını almaya çalışıyorlar. İnsanlar da oralara bilgileri eklerlerken hep kendileri, kendilerinden bir şeyler katıyorlar. Ama işin aslında gerçek bilgileri sadece kendi hayal dünyalarında ulaşırlar. Hayal dünyalarını geliştiren insan her zaman başarılıdır. Hayal dünyalarını geliştirmeleri için de kitap okumaları gerekiyor. Siz bu kitabı okurken bu kitabın içerisindeki karakteri farklı betimlersiniz. Başka birisi farklı betimler.
Yani kendisi hayal dünyasında bir karakter yapıp yaşayarak, o için ben okuduğum için biliyorum.
Kesin. Buradaki, buradaki karakteri kendisi yaşatacak aslında.
Anladım. E peki bir şey daha soralım şimdi. İzleyicilerimiz sizin eserlerinize nasıl ulaşır? Size nasıl ulaşır? E, bu konuda da bir bilgi verirseniz.
Sosyal, sosyal medyamızda Emrah Pirdaloğlu olarak ulaşabilirler. Görmek Yayınları ve aynı zamanda Tılsım Atölyesi. Tılsım Atölyesi ana firmamız, Görmek Yayınları markamız. Onun haricinde de ilaykitap nokta com satış sitesinden kitaplarımızı alabilirler.
Peki efendim, biz size bu hoş sohbet için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha ileriki günlerde takipçiniz olacağız. Ödülde de birlikte olacağız inşallah.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Sağ olun diyorum.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.